Gecikme için özür diliyoruz. Türkiye konteksti gereği zaten bir yarım saat trafikten vesaire hep koyulur. Biz de bir yarım saat koyduk, affedersiniz. Önce aslında bir video ile başlayalım istiyoruz. Her şeyden önce. Güzel bir müzik var. Videomuzu bir izleyelim. Sonrasında TSRF nedir? TSRF nedir? Biz kimiz? Siz kimsiniz? Ne yapacaksınız? 48 saat içinde ne olacak gibi aşırı mantıklı fakat cevabını muhtemelen çok fazla bulamadığınız soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Akabinde şirketlerden temsilciler var. Onlar bir sunum yapacaklar size. Çünkü tema üzerine briefler verdiler. Hackathon başlıyor. TSRF Hackathon. Zamanı geldi diyoruz. 20-22 Haziran arasında diye, yani yaklaşık herhalde 3 aydır bangır bangır reklamını yapıyoruz. Duyurularını yapmaya çalışıyoruz en doğru çevrelerde. Çok teşekkür ederiz bugün geldiğiniz için. Çok şaşırtıcı derecede fazla başvuru oldu. Sanırım böyle bir üretim ortamı özellikle bizim jenerasyonun çok ihtiyacı olan şeylerden bir tanesiydi. Kimler var bu etkinlikte? Sizler varsınız, yaratıcılar. Aramızda pek çok mentor da var. 30'dan fazla mentor var. Alanlarında uzman veya hani şirketlerden olmak zorunda da değil. Temamıza bir şekilde bir yerinden değen, yaratıcı fikri doğurma konusunda bize göre ahlaklı davranan pek çok sivil toplumdan mentor da var. Aynı zamanda bir de jüri üyeleri var. Jüri üyeleri de hem şirketlerden hem sivil toplumdan. Mayıs ayından beri başvuru topluyoruz. 200'den fazla başvuru oldu. Bizde 150'si asil olmak üzere, gerisinde şartlı yani yedek olmak üzere kabul maillerini gönderdik. İnanılmaz bir sayı. Bakalım neler olacak. Yani mekan altyapı olarak kaldırmakla birlikte ben daha çok çıkacak sonuçları çok merak ediyorum sizlerden. Wi-Fi mi dediniz? Galata Rum Okulu ev sahipliği yapıyor TSRF etkinliğine. Belki daha önce kiminiz burada bulunmuştur. İstanbul Tasarım Bienali 2012 yılında bir sergisini burada açmıştı. Yine bu seneki Tasarım Bienali de Galata Rum Okulu'nda gerçekleşiyor. Bulunduğumuz fuaye. Yukarıda aslında pek çok alan var. Belki kiminiz çıktı. Çalışma odaları kurduk. Dinlenme alanları kurduk. Yeme içme alanları var. Çünkü 48 saatlik bir maratondan bahsediyoruz. Burada kimileri yatıya kalabiliyor. Biraz ruhunda var hackathonların.
Okulu keşfetmenizde fayda var. Büyük bir bina. Sınıflar, eskiden sınıf olan, yani aktif burası işlerken Milli Eğitim'e bağlı olarak kullanılan sınıflar şimdi sizler için çalışma odalarına dönüştürüldü. Yukarıda göreceksiniz zaten her odanın bir şekilde yaratıcı fikre, yani Anadolu coğrafyası bağlamında yaratıcı fikir üretmiş fakat yine bu çevrenin şartları nedeniyle devamını getirememiş insanların isimlerini verdik. Takiyüddin bunlardan bir tanesi. Takiyüddin Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk rasathanesini kuran, Halley Kuyruklu Yıldızı'nın geçişini izleyen fakat sonra kentte başlayan veba salgını nedeniyle suçlanan ve rasathanesi topa tutularak yıkılan bir dahi. Sonu birçok yaratıcının böyle olmuş. Özellikle uzayla veya havacılıkla ilgilenen pek çok insanın sonu böyle olmuş diyebiliriz. Hackathon bizim yarattığımız bir format değil, dünyanın özellikle girişimcilik anlamında sivrilmiş ülkelerinin çok sık kullandığı bir format, bir üretkenlik formatı. Belirli bir zaman atanıyor, tanınıyor, belirli bir tema oluşturuluyor, bir katılımcı grubu davet ediliyor, bireysel ya da grup olarak ve bu süre içerisinde yazılım donanım prototipleri veya fikirler, pazarlama stratejileri, planları hayata geçirmeleri ve üretmeleri bekleniyor. Sonunda da bunlar bir şekilde yargılanıyor. Bazı şirketler, yani Google gibi şirketler bunu dışarıya da açıyor. Yeni bir hizmet veya lansman yapacağı zaman öncesinde bunu o bölgedeki yaratıcılarla paylaşıyor ve fikir topluyor. Mümkün olduğunca çok öneri topluyor. Türkiye'de bu yeni yeni yapılmaya başlanan bir şey. Geçen ay bir örneği vardı. Belki üniversiteler kapalı devre olarak kendi içlerinde yapıyordur ama belirli bir süre içerisinde, belirli bir tema ekseninde üretme, üretkenlik formatına hackathon deniyor. Biz de 48 saat belirledik ve burayı farklı düşünmekten korkulmayan bir alan olsun diye tasarladık. Takiyüddin'in sonu gibi olmaz diye umuyoruz sonunuz. Ama altyapıyı sağlamak TSRF'nin görevlerinden bir tanesiydi. Ana temamız arkadaşlar tasarruf. Belki sesli harfleri attığımızda oluşan harf yığınından tespit etmişsinizdir ama bazı insanlar var ki Facebook'tan mesaj atarak iletişime geçen, işte bu işte şöyle yorumlamış, TSRF'yi bir kısaltma olarak yorumlamış. Türkiye Sanatkarlar Federasyonu diye bitiyor. Muhteviyat önemsiz. Ama ana temamız tasarruf.
Ama yaratıcıymış sonuçta.
Evet ama cevap vermedik galiba. Kamuda, sanayide, sokakta, hanede, elektrik, su, zaman, kaynak, insan kaynağı, maddi kaynak, tükenen kaynaklar. Bunların üzerine biraz düşünmek istiyoruz. Ve bu temayı destekleyen hem mentorlar hem de sizlere brief veren şirketler ile iletişime geçtik.
Ve bir timeline çıkardık, bir zaman çizelgesi oluşturduk 20-22 Haziran tarihleri arasında. 18.30'da, yani bundan yaklaşık bir saat önce başladık. Evet, gülüşmeler. Tanıtıcı sunumlar akabinde şirketler, 4 şirket, yani element dediğimiz 4 şirket. Eğer bu bir reaksiyon, özür dilerim, bir tepkime olsaydı bu tepkimenin elementleri olacak olan şirketler. Yani Koç grubundan Arçelik ve Tofaş. Akabinde 3M ve Vestel bu tepkimenin elementleri. Bir de reaktörler var. Yani bir tepkime olurken bu tepkimeyi hızlandıran elemanlar. Onlar da yandaki duvarda gördüğünüz logolar. Akabinde challenge briefler sonrasında tasarruf üzerine verilen ve bu şirketler tarafından oluşturulan briefler sonrasında bir buz kırıcı etkinlik yapacağız.
Önce onu
Çünkü bazıları bireysel olarak başvurdu bu yarışmaya. Daha doğrusu yarışma demek de çok uygun olmaz bu formata. Bazıları ise grup halinde başvurdu. Grup halinde başvurmuş olanlar gruplarını genişletmek istiyor. Bunları duyuyoruz. Grubunda eksik eleman olduğunu düşünüyor. Mesela diyor ki bana endüstriyel tasarımcı gerekiyor. Biz çok fazla mühendisiz diyor. Bazıları da bambaşka bir yerden işin ucunu tutmak istiyor. Hiç mühendis yok grupta. Reklam yazarları ve bir tane de yazılımcı almak istiyor. Bu şekilde grupların genişleyebilmesi için buz kırıcı etkinlikler olacak. Ve sonra TSRF başlayacak. TSRF başladığında ne olacak? Yukarı çıkacağız. Odalarımıza, masalarımıza yerleşeceğiz. İnternetlerimizi açacağız, bilgisayarlarımızı açacağız. Ve belirlenen tema ekseninde her neyi seçtiysek, eğer bir brief seçtiysek brieflere kaydolacağız. Ben 3M'in, ben Arçelik'in, ben Tofaş'ın, ben Vestel'in briefini işlemek istiyorum diye seçebiliyorsunuz. Veya ben şirketlere çalışmak istemiyorum, kendi bağımsız projemi hayata geçireceğim diyebilirsiniz. Çünkü burada 30'dan fazla mentor var 2 gün boyunca epey zaman adayacaklar. Hem fiziksel olarak burada olacaklar ki onlar da yukarıdaki bir mentor katında herkesin profil, doğrusu biyografisi yer alıyor. Siz de altına hangi saat aralığını bloke etmek istiyorsunuz, hangi saat aralığında ona danışmak istiyorsunuz yazabiliyorsunuz. Aynı şekilde WhatsApp'tan da ulaşabiliyorsunuz bu mentorların bazılarına. Bazılarına e-mail atabiliyorsunuz. Yani online olarak da size destek vermek için hafta sonuna adamış birçok da mentor var. Akabinde yarın 12.30 ile 19.30 arasında mentor konuşmaları olacak.
Burada.
Fuaye alanında. Fuaye alanı bir forum gibi düşünebilirsiniz. Burada Kronotrop'un sunduğu kahveler var. Lera Fresco'nun dondurmaları var. Suyumuz var, çayımız var. Burada biraz dinleneceğiz, sohbet edeceğiz. Sonra yukarı çıkıp çalışmaya devam edeceğiz. Binayı keşfettiğinizde göreceksiniz çok güzel bir teras var.
Film gösterimleri var. İki tane sinema salonu kurduk. Yılmaz Güney Sinema Salonu ve Nuri Bilge Ceylan Sinema Salonu. Diğer yani tanıdık bir sürü isim göreceksiniz. Tanımadığınız isimlerin de kim olduğunu ikinci kattaki duvarlarda hayat hikayeleri ve başarısızlıklarıyla anlattık. Onları da okuyabilirsiniz. Yani yarın 7 saat boyunca burada mentorlar var. Sizin başınıza dikilecekler. Siz peşinde koşmak zorunda kalmayacaksınız çoğu zaman. Sizin işinize burnunuzu sokmalarını istedik. Çünkü biraz çekingen bir coğrafya olabilir burası. O yüzden öncelikle onlar teklif edecek. Bilginiz olsun.
Ama
Pazar günü ise... Niye güldün?
mentorlarla ilgili özellikle konuşmak istediğiniz bir mentor varsa mentorlar odasında onların birer tane kağıdını astık. Oraya konuşmak istediğiniz, burada bulunacakları zaman konuşmak istediğiniz zaman aralığını da rezervasyon yapabilirsiniz.
Ve pazar gününe döndüğümüzde muhtemelen herkes amiyane tabirle tutuşmuş olacak. Çünkü saat 4.30'da sunumlar var. Sunum ne demek? Sunum bir kere kendinizi jürinin karşısında, yani bu 48 saat içerisinde planladığınız projeyi jürinin karşısında bir modellemeyle ya da bir prototiple anlatabilmek demek. Burada tam bir sınır koymuyoruz, bir format koymuyoruz ama bunu da suistimal etmeyeceğinizi düşünüyoruz. Yani bu 2 günlük süreyi gerçekten daha somut bir üretim yapacağınız düşüncesiyle geçireceğinizi düşünüyoruz. 12.30-15.30 pazar günü mentor konuşmaları var. Akabinde 16.30'da jüriye proje sunumları başlıyor.
Sahneye siz çıkıyorsunuz bu sefer.
Evet, bu sefer bu sahne sizin oluyor. Ve modellemenizi, prototipinizi isterseniz görsellerle, isterseniz fiziksel haliyle paylaşabilirsiniz. Burada yine yurt dışındaki hackathonlarda kullanılan bir format uygulayacağız. Jürinin zamanı kısıtlı, herkesin sizi dinleme zamanı kısıtlı. Dolayısıyla 20 seconds, 20 slides denen 20 saniye ve 20 slide. Yani her slide'e 20 saniye ayırdığınız ve kompakt bir şekilde projenizi, nihai ürünü anlattığınız bir sunum gerçekleştirmenizi isteyeceğiz. Akabinde 18.30'dan sonra da jüri artık kararlarını açıklamaya başlayacak. Yalnız şöyle bir enteresan bir şey var. Biz hiyerarşik bir birinci, ikinci, üçüncü olsun istemedik. Bu biraz heves kırıcı ve bizim biraz jenerasyonumuza da belki aykırı. Biz performans bazlı bir değerlendirme düşünüyoruz. Jüri gerçekten değerli, yani tasarruf konusu üzerine gerek endüstri alanında gerek sivil toplum alanında çalışan çok değerli insanlar var. Onların görüşlerini dinlemek bu prototipinizi ya da modellemenizi geliştirecektir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bir birinci yok. Burada herkes kendi fırsatını yaratıyor ve şirketler, yani bunu sadece şirketler vaat ediyor. Arçelik, Tofaş, 3M ve Vestel size şunu söyleyebiliyor. Ben senin projeni beğendim, ben sana devam etmek istiyorum. Sana bir ofis alanı sağlayabilirim.
Veya sana bu ürettiğin prototip için bir üretim imkanı sağlayabilirim. Veya seni arzu edersen işe alabilirim gibi şu an benim aklıma bu kadarı geliyor. Fakat sizin teklif edeceğiniz şeylerde bir sınır yok. Şirketlerin size teklif edeceği şeylerde de sınır yok. Burada biz sadece platformu oluşturmak ve sunmakla kendimizi görevlendirdik. Gerisi gerçekten sizde. Yani bu binayı, bu altyapıyı, bu 48 saati, bu adanmışlığı umarız çok iyi değerlendirirsiniz. Tamamen sizin elinizde ipler yani. Peki genelde sorulan sorulardan bir tanesi, 48 saat boyunca burada olmak zorunda mıyım? Hayır. Ama olabilirsiniz de. Keşke olsanız. Ne güzel olur. Yani 48 saat burası açık. Burada yemekler, çaylar, kahveler servis ediliyor. İnternetimiz var. Yukarıda armut minderler var. Dünyanın en rahat şeyi değil tabii ama en azından bu adanmış 48 saat için sizi kurtaracak şey diye düşünüyoruz. Ben biraz yattım. Yani fena değil. Bir 3-4 saat kestirmeyle tekrar kendine gelebilirsin. Enerji içecekleri var, kullanabilirsin. Hepsi, ha? Sabah var, aynen. Sabah yoga var. Bu da normalde sır olacaktı ama artık. Yukarı katlarda, terasta bir yoga alanı kuracağız eğer yağmur yağmazsa. Size attığımız mailde de bir aksilik derken ondan bahsediyorduk ama bakalım bakalım daha neler olacak. Sizden istediğimiz bir şey var. Üretim süreçlerinizi gözlemek istiyoruz. Yaratıcı fikrinizin oluşumunu gözlemek istiyoruz. Bunlar için bir fotoğraf çekeceğiz. İki video çekeceğiz. Üç, sizin de video çekmenizi istiyoruz eğer vaktiniz olursa. Ve bizimle paylaşmanızı istiyoruz. Ve tsrf.com/profil adresinde her grubun veya bireysel olarak başvurduysa ve bireysel devam etmek istiyorsa bireyin sayfaları olacak. Bu sayfada sunumlar yer alacak. Bunu her zaman güncelleyebileceksiniz. Bir Drive klasörü açacağız sizlere ve bu Drive klasörüne dosyalarınızı yükleyebileceksiniz. Akabinde bunları arşivlemek istiyoruz. Arşivlemek ve sonrasında yaratıcı süreci biraz büyük resme bakarak gözlemek istiyoruz. Ve mentor konuşmaları 20-22 Haziran arasında hem fiziksel hem de online olarak birçok mentorla konuşabiliyorsunuz. Ve mentorlar kim diye araştırıyorsanız tsrf.com/mentor birçok profil fotoğrafı yer alıyor, biyografi yer alıyor. Daha ayrıntılı bilgiyi etkinliğin organizasyon ekibine de sorabiliyorsunuz. Sizi daha sıkı bir iletişime geçirebiliyoruz. Bir yandan da bir üst katta, ikinci katta mentor odası var. Yine orada da analog olarak kağıtlar üzerinde bu kişilerin isimlerini görebiliyor ve altına post-itlerinizi yapıştırabiliyorsunuz rezervasyon yapmak için.
Peki bu konuşmalar nasıl olacak? Cumartesi ve pazar yarımşar saatte bir değişen konuşmalar. Aslında biraz belki yani herkes artık biliyordur TED. TED formatında olsun istiyoruz. Yani kompakt, çok fazla baymayan, gerçek. 15'er dakikalık maksimum sunumlar. Size bu çıkacak ve konuşacak mentorlar çok farklı yerlerden saldıracaklar. Yani bir kısmı mesela bürokratik bir düzende iş üretmeye çalıştığımız ve nedense ülkenin bütün dinamikleri bizim üretmemizin karşısında durduğu için özellikle hukuki engeller, bunların arkasından nasıl dolanırız diye mesela Nihan Güneli ve Serhat Koç çıkıp konuşma yapıyorlar. Akabinde Yelta var Kotu Stüdyo'dan. O da mimari geçmişe sahip bir arkadaşımız. O da farklı bir yerinden tutuyor. Enver ise, Enver Mısırlı BioPipe'dan bir teknoloji geliştirmiş. Tamamen öz kaynaklarıyla ve akabinde yurt dışına açılmış ve seri üretime geçmiş bir Türkiye'li girişimci diyebiliriz. Bu arkadaşların tecrübeleri çok değerli. Çünkü bazıları sıfırdan başlayıp bir yere gelmişler. Bazıları bürokratik engelleri hacklemişler tabiri caizse. Ve bir ortaya değer koymuşlar. Elementlerden bahsettik. Arçelik, Tofaş, 3M ve Vestel. 4 adet de briefimiz var. Bu briefleri şirket temsilcilerinden dinleyeceğiz. Ve ilk brief Arçelik'ten. Bakalım Arçelik tasarruf temasını nasıl sorunsallaştırmış? Size ne söylemek istiyor? Şirketin kaygı duyduğu tasarruf başlığı ne? Ve siz onlara nasıl yardımcı olabilirsiniz? Arçelik'i temsilen Emre Bey. Emre Bey'i aslında alabilirsek harika olur.